Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber full Premier Lig kadromuzu kurup maçlara çıkacağız eFootball Lig 1. klasmanda. Bunu daha önce yapmıştık eFootball 25'te. Önceki hesabımızda yapmıştık. Bu oyuncular yoktu. Ben de bu oyuncularla bir daha bir kurup yapayım dedim. Bu dizilişi de Müslüman futbolcularla kullanmıştık. O maçta hoşuma gitmişti. Bir maç daha şans vermek istiyorum. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Kadromuz bu şekilde. Drogba, Salah, Son, Beckham. Orta sahada Rodri, Vieira, Makalele'yi yedeğe çektim. Irwin, Van Dijk, Saliba, Arnold, kalede De Gea, yedeklerimizde de Haaland, Makelele, Kane, Gerrard, De Bruyne, Dwight Yorke, Torres, Bernardo Silva, Saka, Ödegaard, Ward-Prowse ve Musa Diaby gibi hamle futbolcularımız da var. Skorumuzu da gösterelim, sonra alavere dalavere yaptı denmesin. Hemen ilk rakibimizi arayıp gelelim, oynat bakalım. Rakip geldi, Zico. İkinci klasmandan gelmiş. Şöyle baktık, Emirates stadı, formalar şöyle olsun. Rakip arkadaşa da siyah bir forma varsa verelim şöyle. Tamam. Baktığımız zaman Van Dijk'la Alexander Arnold çok formlu. Diaby çok formlu. İkinci yarı değerlendiririz. Makelele. O da çok formda sanki, yani adam bize nazire yaptı. Rakibin kadro bu şekilde. Drogba yedeklerde. Onda Premier Lig'den kimler var? Haaland var. Baktığım zaman Adams var. Konate var. O kadar. Kartı Premier Lig olan diyelim en azından. De Bruyne var. İndirdi. Rodri. Denis Irwin. Irwin'den pas. Son. Son abi son. Neler yapıyorsun Son? O nasıl bir top kontrolü? Rodri. Son bıraktı. Koşuya devam etti. Son bu sefer de hiç alamadı. Demin aldığını verdi. Bu sefer hiç alamadı. Neyse, taç oldu. Son bayağı bir zamandır düşüşte. Maalesef. Bir bomba golü toparlar mı? Dışarı gönderdik. William Saliba indirdi. David Villa, Saliba. Bak böyle bir gol olmaz ya. Bak böyle bir gol olmaz ya. Kanada doğru gönderiyorum benim futbolcumun. Arkasına çarpıyor. Neyi durdurdu mesela? Salah. Patrick Vieira, Drogba. Salah. Haydi Salah. Kobel. Patrick Vieira. Son. Drogba. Vieira. Gördü aradan. Muhammed Salah. Salah! Muhammed Salah. Bombacı gibi vurdu lan topa vallahi.
Muhammed Salah direğin içine çarpıp ağlarla buluştu top. Yediğimiz saçma golün ardına güzel bir gol attık. Skoru tekrar eşitledik. Drogba. Sona doğru. Son mu Costacurta mı? Costacurta orada. Sona fırsat tanımadı. Beckham. Ronaldo. Irwin. Son koş oğlum. Son tut bunu. Dön oğlum. Vur oğlum. Son! Tekrar formuna dönecek bu maçta Son. Harika vurdu topa. Direğe de temas ediyor top. İnanılmaz bir gol oluyor. Heung-min Son. Sen eskiye biz deliye dönelim be kral. Sen eskiye dön, biz deliye dönelim. Saliba. Rodri, Alexander Arnold, Salah. David Beckham.
There will be 3 minutes added time.
Mo Salah. Salah, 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 Salah çevirdi. Didier Drogba kalecinin üstüne. Son. Yine kaleci. Son soluyla. Drogba'nın ama atması lazımdı orada. Drogba'dan golü bekliyordum. Şimdi David Beckham. Hafif de şöyle kalenin ağzına doğru. Van Dijk. Kalenin ağzına Beckham sert keser, Van Dijk orada kule gibi adam zaten. Tık bir anda 3-1. 45 artı 3 dedim mi kornerin başına Beckham geçerse zaten siz o skorboard'u bir arttırın. Hiç uğraşmayın. 3-1 önde giriyoruz. Son'un harika golü. Ben o golü bir daha izlemek istiyorum. Rakibin tek şutu var. Saçma sapan bir pozisyon. Hatta rakibin golünden başlayalım izlemeye biz. Şuna bak. Van Dijk'ın kıçıyla diyelim. Kibar tabirle. Kaba tabirine herkesin aklına gelmişti zaten. Salah falan golü neyse bunları boş ver. Beckham'ın şutu. Son'un gol. Bunu iki açıdan da izlemek istiyorum. Devre arası da olsa inanılmaz güzel vurdu ya. Şu gollere hasret kalmıştım gerçekten. Son zamanlarda beni çok üzüyordu bombacılarım. Hayal kırıklığına uğratıyorlardı. Ama Son harika vurdu bugün. Bugün harika vurdu adam. Hakkını yemem. Rakip başladı maça. Diziliş falan değiştirmiş ya. Ronaldo forvette. Drogba gördü, göremedi. Drogba gördü, göremedi. Vini. Ronaldo 3-2. Gol sevinci.
Hem de sonuna kadar. 3-2 gerideyken. O da güzel, o da güzel kanka. Ne yapmış bu dizilişini?
The goal scorer 49 minutes is
Beşliğe dönmüş herhalde. Evet, beşliğe dönmüş.
Cristiano Ronaldo.
Okey. Gerideyken beşliğe döneni de ilk defa gördüm. Beckham gördü. Alexander Arnold. Arnold'dan pas. Muhammed Salah. Önünden geçen topu almıyor. Gol yedikten sonra momentumu kaybettik. Onu bir değişiklik yaparak tekrar kazanmak istiyoruz. Zaten Salah'ın az önceki topu kaçırmasının başka bir açıklaması olamaz. Adams, Alexander Arnold, Bernardo Silva, Dwight Yorke döndü. Yorke, Yorke indirdi kaldırdı. Dwight Yorke. Abi aşağı oynayacaktım, bitti. 3-2. York'tan orada sonunda 3 kişiyi falan yatırdı. Ya maç gidebilirdi. Oraya da yaklaştı çünkü. Oyun onu hissettirdi bize. Salah maçın oyuncusu, Vieira son.
Please be
Harika bir gol attı. Son Beckham 7, Van Dijk 6.5.
in designated.
En düşüğü Bernardo, Arnold, Irwin, De Gea gibi isimler alırken rakipte en düşüğü Adams almış. En yükseği Haaland almış. Ronaldo golü atmasına rağmen. Şöyle kaç derece almışız bakalım. 11 puan derece almışız. Biz hemen ikinci rakip bulalım, oynat bakalım. Rakip geldi. Georgia 3203. Güzel kolektif gücü var. 3 tane de oraya birinci klasman armasını koymuş. Baktık yine Emirates'te maç. Stoperlerimiz çok formda. Rakibin kadroya bakalım. Rakibin kadro maşallah çok güzel bir kadro. Dosta Beckenbauer Vieira ikilisi ora var ya. Bize geçirmez. Top geçirmez. Irwin götürdü. Ama son koşuyu bırakıyor. Son. Son kaleci Vitor Baia. Beckham'dan Alexander Arnold. Attı çalım Arnold. Yaptı ortayı. Salah mı? Nerede bu Drogba baba? Rodri. David Beckham. Beckham yatarak attı. Geçmedi Romario. Aman beyler Romario. Şimdi Zico'yu gördü. Kaleci çıkma. Direkten dışarı. De Gea. %100 kendi iradesiyle çıktı kalesinden. Kaleyi boşalttı. Zico Allah'tan direkten dışarı vurdu. Bombacı Zico olması lazım. Boş kaleye pozisyon değerlendiremedi. Drogba indirdi. Son. Son. Son dönecek. Dön son al son alamadı.
Kaka. Tekrar Forlan. Zico. Aşağı gördü Beckenbauer. Van Dijk kesti. Son. Bıraktı Salah'a doğru Vieira. Rodri. Drogba. Son. Rodri. Didier Drogba. Didier Drogba. Drogba verdi pasını. Son. Vur Son. Vur lan vur be. Vur oğlum be Son. Çok güzel getirmiştik. Vuruş gelmedi. Offside. Beckenbauer. Romario. Zico. Zico direkt. Ulan Zico ne direkçiymiş ha. <laughs> İki şutu var, ikisi de direkten döndü. Sağ ayağıyla da direği vurdu. Soluyla da direği vurdu. Ama bu sefer direkten dönen top bizim kaleciye çarptı. Korner oldu Zico. Gönderdi korneri Drogba. Vieira. Son.
There will be 1 minute added time.
Rodri'ymiş o. Rodri. Muhammed Salah. Didier Drogba. Ve ilk yarı bitti. 0-0. Bizim sonla girmeye çalıştığımız bir pozisyon var. Rakibimizin iki tane direkten döneni var. Baktık şöyle yedeklere neler yapabiliriz diye bir düşünüyorum.
Security staff block, please report to the staff.
Gerrard atabiliriz Vieira yerine. Şöyle olması kaydıyla. Şöyle şunları da ofansif orta saha. Daha Gerrard'la Rodri'yi de böyle yapsak. Şu ikisini de ofansif orta saha yapacaksak bunu sol ayaklı bir adam oraya. Ödegaard'a atalım. Tamam mı? Forvet'e de York atayım Drogba yerine. Çünkü artık orta kafayı bıraktık. Şöyle bir şey. İlerleyen dakikalarda Haaland'da da atacağım. De Bruyne'yi de atacağım. Bakalım, kazanmak istiyoruz. Ona yönelik de hamlelerde bulundum.
Number 15,
Dizilişi de değiştirdim.
number 8, Beckham.
Beckenbauer, Kaka, Rodri,
Number 13, Didier Drogba. Coming on the field, number 9,
Martin Ödegaard, York, Salah, Son, Son'dan Irwin, Denis Irwin, Irwin'den pas, Yorke!
number 11, number 19.
Orta kafayı bıraktık dedim. O yüzden York'u soktum oyuna. Dwight Yorke golünü attı kafayla, hem de orta kafa organizasyonuyla. Diziliş değiştirmemiz hemen meyvesini verdi ya. Bu kadar hızlı ben de beklemiyordum açıkçası. Martin Ödegaard. Belletti son. Belletti aldı. Zico. Forlan. Zico'ya doğru ama Van Dijk. Devreye önde girsek aslında Van Dijk yıkılmaz kale olduğu için onun savunma özellikleri daha bir iyi olacaktı. O bizim için daha iyi olurdu. Ödegaard.
Bıraktı. Steven. Gerrard vuracak. 50 saat geçti, Gerrard vuracak hala. Rodri. Martin Ödegaard. Son. Tekrar vurdu, olmadı. Ödegaard. Bıraktı. Salah. Gerrard aradan gördü. Nefis. Nefis bir gol. Dwight Yorke. Harika paslaşmalar. Gerrard'dan güzel pas. Yorke bitirdi.
Attendance for this match was 60,008.
Oyuna girdi, 2 gol dedi imzası. Dwight Yorke. Diego Forlan. Forlan De Gea. Köşeden aldı. Ödegaard. Beckenbauer'in sağından atıp solundan yağ gibi geçti Ödegaard. Martin Ödegaard. Pası da Yorke'a. York'tan Son, tekrar Yorke'a gelmedi. Rodri. Son Nan. Belletti. Forlan. Kaka. Zico. Forlan. Van Dijk. Denis Irwin. Dwight Yorke. Rodri. Ödegaard. Salah. Belletti. Kaka. Irwin. Denis Irwin. Son. Belletti. Kaka. Zico. Rodri alır, Rodri alır. Rodri alırdın ha. Neyse ki Arnold. Gerrard. Saliba. Martin Ödegaard. Muhammed Salah. Son. Son. Kaleye baktı. Son. Vitor Baia'nın direkt ellerine ya. Çok da iyi vurmadım. Beckenbauer. Romario. Kapatalım lan. Rodri içinden geçiyor top. Nasıl oluyor abi bu? Rodri. Son. Salah dokunabilse. Şimdi oyuncu değiştirelim biz artık. Dakika da zaten 85'e falan gelmiş de. Yüksek ihtimalle oyunda durmaz. Rodri. Alexander Arnold. Muhammed Salah. Dwight Yorke. Martin Ödegaard'a doğru gelmedi. Kaka. Zico. Gerrard. Son. Salah bıraktı. Yorke'a doğru Chiellini. Aa, Yorke alamadı. Son. Bıraktı. Irwin. Denis Irwin. Orta Salah'a doğru. Maç bitti. 2-0. Dwight Yorke maçın oyuncusu. Girdi, maçı değiştirdi resmen. Diziliş değiştirmemizde atak yönünde daha zengin seçenekler sundu bize. Yani rakibi hiç getirmedik zaten dizilişi değiştirdikten sonra. 5 şut 3 isabet, rakip 3'te 2.
Please.
Güzel maç oldu. Rakibin eline koluna sağlık. Yorke maçın oyuncusu.
Martin.
En düşük dereceyi Drogba, Son gibi isimler almış. Drogba yoktu abi maçta. Onu çıkartmak, York'u almak inanılmaz değiştirdi takımımızı. Rakibin iki tane direkten dönen şutu var Zico'yla. O da gününde değildi. Yapacak bir şey yok. 10 puanda derece kazanmışız. Son halimizde bu şekilde. Abone olmayı, like atmayı, daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.